Uzmanlara göre yeni varyant kara kışın habercisi. Hastaneye yatanların sayısı yükseliyor. Tatil haftasında yüz dokuz milyon insanın seyahat edeceği beklentisi endişeleri arttırıyor. Ülkede yaşanan tedarik zinciri sıkıntısı test kiti tedariğini de etkiledi. Birçok eczane test kiti satışını bir ya da iki adetle sınırlandırdı.
For you, Maria, you're gonna give it to the vaccinator.
Japonya, Okinawa'daki Amerika Birleşik Devletleri üssünde artan koronavirüs vakalarından endişeli. Yetkililer Amerika Birleşik Devletleri'ne önlem alın çağrısı yaptı. Almanya'da bir günde on altı bin seksen altı yeni vaka kaydedildi. yüz on dokuz kişi hayatını kaybetti. Salgınla Mücadele Kriz Merkezi, Omicron varyantını önlemek için kısıtlamaların artırılması tavsiyesinde bulundu. Yunanistan tüm sınır kapılarında ülkeye girişlerde artık test istiyor. Uygulama aşılı veya aşısız başka ülkelerden gelen Yunan vatandaşlarını da kapsıyor. İran ve Ukrayna ve Peru'da ise ilk kez Omicron varyantına rastlandığı bildirildi. Dünya Ekonomik Forumu Omicron varyantı nedeniyle ertelendi. Ocak ayında İsviçre'nin Davos kentinde yapılması planlanan toplantının yaz başında düzenleneceği duyuruldu.